Yusuf amca burada da konuşsaydı. Biraz gidiyor başka.
Vallahi biz buranın izolasyonunu yapıyoruz. Gayet bura çok hızlı ilerliyor. Yani gayet iki üç ayda bayağı bir ilerleme oldu. Aynen çok kayalık. İsterseniz e, gösterebilirsiniz yani. Komple kayalık. Toprak yok diyebilirim yani. Zemini o kadar sağlam yani. Bizim bildiğimiz tabii.
Evde iyi evlerimiz Allah'a şükür. Çok şükür Allah'ım şükür olsun. İyi.
Depremi burada mı yaşadınız?
Evet, depremde buradaydık. Yok Allah'a şükür yok. Bir zararımız yok, bir şeyimiz yok Allah'a şükür.
Deprem.
Hükümetimizden, ondan sonra vatandaşlarımızdan, çalışan işçilerimizden Allah razı olsun. Allah'ım ağrı gitmesin. Sıcakta çalışıyorlar. Allah razı olsun. Başka da bir şey diyemem.
Peki.